Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk konser sırasında sahnede yere yığıldı, Mahassine'nin çığlıkları yankılandı. Tüm detaylar bu videoda. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Televizyon ekranlarının sevilen ismi usta oyuncu Cenk Torun. Dün gece İstanbul'da düzenlenen özel bir etkinlikte sahneye çıktıktan birkaç dakika sonra fenalaşarak yere yığıldı. Bu olay hayranlarının gözleri önünde yaşanınca salon bir anda dondu. En büyük şoku ise oyuncunun bir süredir birlikte olduğu sevgilisi Mahassine Merabet yaşadı. Genç kadının sahneye doğru koşarken attığı çığlıklar tüm salonda yankılandı. Ünlü bir yardım kuruluşuna yardım amacıyla düzenlenen gecede konuşmacı olarak sahneye çıkan Cenk Torun, İzleyicilerden büyük alkış aldı. Oyuncunun yüzü soldu ve neşeli konuşmasının ortasında aniden konuşmayı bıraktı. Sonra birdenbire dizlerinin üzerine düştü ve baygın bir şekilde yere yığıldı. Seyircilerin adeta felç olduğu o anda salonda bulunan sağlık ekipleri hemen sahneye indi. Bu sırada protokol sıralarında oturan sevgilisi Mahassine Merabet, Cenk'in yere yığılmasıyla korkuyla ayağa fırladı. "Cenk! Cenk! Lütfen! Bir şey olmasın." Mahassine çığlık atarak sahneye koştu. Sevgilisinin başını dizlerinin üzerine aldı ve gözyaşlarına boğuldu. Ünlü oyuncu, gözleri dolu dolu, o an zamanın durduğunu söyledi. O kadar korkunçtu ki anlatamam. Sadece başını tuttum ve nefes almasını bekledim. Kendime sürekli, lütfen uyan, lütfen bana bak, diyordum. Cenk Torun'a, olay yerinde bulunan sağlık ekipleri sahnede ilk müdahaleyi yaptı. Tansiyonu düşen ve kısa süreli bilincini kaybeden oyuncu sedyeyle ambulansa taşındı. Mahassine Merabet de ambulansa binerek hastaneye kadar Cenk'in yanında kaldı. Mahassine'nin gözyaşlarına rağmen Cenk'in elini bırakmadığı ve "buradayım, tutun" demeye devam ettiği öğrenildi. Gece yarısı hastanenin dışında basın mensuplarının karşısına çıkan Mahassine Merabet, yorgun ve şiş gözlerle şu açıklamayı yaptı. Tam olarak ne olduğunu hala bilmiyoruz. Doktorlar, tansiyondan kaynaklanan bir baygınlık olduğunu söylüyorlar. Ancak daha fazla test yapacaklar. Çok korkmuştum. Cenk çok güçlü bir adam.
Ama onu ilk defa böyle görüyorum. Lütfen herkes dua etsin. Yakın çevresi, Cenk Torun'un son günlerde çok yoğun bir tempoda çalıştığını, hem dizi çekimlerinden hem de yaşanan olaylardan dolayı yorgun olduğunu belirtti. Mahassine ile birlikte Fransa ile Türkiye arasında sürekli seyahat ettikleri, uykusuz kaldığı ve yeterince dinlenemediği belirtildi. Cenk Torun'un hastane odasında ilk gözlerini açtığında karşısında Mahassine'yi gördüğü ve onun kendisine sadece "Sen burada olduğun sürece hiçbir şeyden korkmam" dediği öğrenildi. Bu cümle Mahassine'nin gözyaşlarını yeniden alevlendirdi ve çiftin ne kadar derinden bağlı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Olayın ardından sosyal medya adeta şok yaşadı. Cenk Torun'un hayranları endişe dolu mesajlar paylaştı. Özellikle Mahassine